SERİESGAMER TV hepiniz hoş geldiniz. Bugün haftalık oyun haberleri videomuzun yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Ancak bu bölümde şöyle bir şey yapacağız. Bildiğiniz üzere geçen hafta Perşembe ya da Cuma günü tam emin değilim bir The Game Awards oldu. Yani yarı oyun ödülleri falan verildi. Ve burada duyurulan oyunları size göstermek istiyorum. Benim beğendiğim ve seçtiğim oyunlar olacak. Bütün oyunları göstermeyeceğim ve de yılın oyun ödülünü kim kazandı bundan ufakça bir bahsedeceğiz. Diğer oyun ödüllerinden niye bahsetmiyorum buna gelirsek, daha öncesinde yani ben bir video yapmayı düşünüyordum açıkçası. Yılın oyun ödüllerinin adaylarını size gösterdiğim. Ancak o videoyu yapacağım zaman sınav zamanıma denk geldi ve geçen haftada açıkçası ben o videoyu unuttum. Ve bundan dolayı da diğer oyun ödüllerini göstermeyeceğim. Ancak bir dahaki sene oyun ödüllerine ayrı bir videoda yapacağız. Yani bir dahaki seneye geldiğimde bu sene böyle bir şey olamayacak. Bundan dolayı bunu söylemiş olayım şimdi. O zaman ilk gösterilen oyuna geçiş yaparım. Evet, ilk oyunumuza geldik. İlk oyunumuz PlayStation Studios tarafından geliyor. PlayStation Studios'un Returnal adında bir oyunu var bildiğiniz üzere. PlayStation 5'e çıkmış. Ve bu oyun şu anda PC'ye geliyor arkadaşlar. Yani bunun söylentileri gezi ortalıklarda vardı. Ancak net bir açıklama gelmemişti. The Game Awards bekliyormuş PlayStation bunu açıklamak için yani. PC'ye geliyor bu oyunda. Yani çok fazla sevilen bir oyun olmadı diğer PlayStation özel oyunlarına bakarak. Yani God of War olsun, Last of Us olsun filan bunlara bakarak daha az sevilen bir oyun olmuştu. Ancak ben videolarından seyrettiğim kadarıyla o kadar da kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum açıkçası Returnal'ın. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yaparım. Evet, bir diğer oyuna geldik. Bir diğer oyunumuz da yine PlayStation tarafından geliyor. Zaten daha öncesinden de bu söylenmişti. Ben de bir o haftalık oyun haberi videomuzdan bundan bahsetmiştim. Duyurulmuştu yani. Bu Last of Us'un ilk oyunu PC tarafına geliyor. Ancak The Game Awards'ta tam olarak hangi tarihte geleceği söylendi. Tam olarak da 3 Mart günü PC'ye geliyor. Ertelenir mi? Bence ertelenmez. Yani zaten hazır olan bir oyun PC'ye adapte edip çıkaracaklar. Zaten üzerinde de çalışıyorlardı. O yüzden bir ertelenme olacağını düşünmüyorum açıkça söylemek gerekirse. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yaparım. Evet, bir diğer oyunumuza geldik. Bir diğer oyunumuz ilk gösterildiği andan beri benim merakla takip ettiğim bir oyun olan Atomic Heart. Yani yeni bir oynanış videosu gösterildi. Ben gerçekten acayip bir şekilde bu oyunu bekliyorum. Bunu söylemem gerekiyor. Çok güzel bir oyuna benziyor yani. Gösterilen videolarda böyle duruyor. Elinden su atıyor falan. Yani böyle şeyler de var. Nasıl olacağını merakla beklediğim oyunlardan birisi Atomic Heart. Bu arada 21 Şubat'ta da çıkıyor bu oyun. Bunu da söylemek lazım tabii ki de. Yani gerçekten acayip beklediğim oyunlardan birisi. Bakalım nasıl olacak. Rus bir yapımcı tarafından geliyor. Yani güzel olacağını düşündüğüm oyunlardan birisi. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yaparım. Evet, bir diğer oyunumuza geldik. Bir diğer oyunumuz bu sefer yeni bir oyun yani. Diğerleri gibi PlayStation'dan PC'ye geçme ya da daha önceden gösterilen bir oyun değil. Bu yeni bir oyun. Hades 2. İlk oyunu çok fazla beğenilmişti. Roguelike türünde olan bir oyun bu arada Hades. Onu da söylemek lazım. İlk oyunu bayağı bir beğenilmişti.
Ve bu oyun ikincisi geliyor. Benim yine bu oyunu yani bağımsız yapımları çok fazla sevmediğimden dolayı sadece 200 saat oynayıp bir kenara bıraktığım oyunlardan birisi. Ancak beni o 200 saatte de bayağı bir güzelce oynatmıştı yani. Onu söylemem gerekiyor. Benim de merakla beklediğim ve bu oyunun çıkmasıyla birlikte ilk oyunu ve ikinci oyunu da oynamayı düşündüğüm oyunlardan birisi yani. Arka arkaya oynamayı düşünüyorum bu ikisini de. Öyle onu söyleyeyim yani. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yapalım. Evet, bir diğer oyunumuz BioShock'un yapımcıları tarafından geliyor. Judas isminde bir oyun. Yani bu en başta bu BioShock yazmasa bile oyunun görüntüsünden BioShock'un yapımcılarının yaptığını çok rahat anlayacağımız bir oyun aslına bakarsanız yani. Bayağı bir BioShock'a benziyor grafik olarak. Tabi oyun olarak nasıl olur onu bilmiyorum. Ancak BioShock'un yapımcısı yapıyorsa bu oyunu, ben bu oyunu beklerim. BioShock'u gerçekten çok sevdiğim serilerden birisidir. BioShock serisi. Bu oyunda o yüzden beklediğim oyunlardan birisi. Xbox Series X, PlayStation 5 ve PC için gelecek. Eski nesil konsollara gelmeyecek sanırsam. Söylenmedi çünkü yani. Aksiyon macera türünde olacak bir oyun olacakmış yani. Bunları biliyoruz şu anda. Ne zaman çıkacak, ne olacak falan bunları bilmiyoruz. Bu şekilde benim merakla beklediğim ve bunu yeni bir duyurusu gelir gelmez size de uğraştıracağım oyunlardan birisi olacak aslına bakarsanız Judas. BioShock'un yapımcıları yapıyorsa bunu çok kötü bir şey çıkacağını düşünmüyorum açıkçası. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yapalım. Evet, geldik bir diğer oyunumuz. Bir diğer oyunumuz Star Wars Jedi Survivor. Deminden beri bahsettiğim oyunlara şöyle bir bakıyorum. Bir de daha birazdan bahsedeceğim oyunlara bakıyorum. Yani bu videoda bahsedeceklerim arasında en çok beklediğim oyun açıkça söylemek gerekirse Star Wars Jedi Survivor. Yani ilk oyununa acayip hasta olmuştum. Gerçekten çok güzeldi ve EA'in aslında yani hikayeli oyunlara bakış açısını değiştirecek bir oyundu ilk oyun. Ve büyük ihtimalle değiştirmiş olması lazım. Çünkü gerçekten çok güzel bir oyundu ve bayağı da güzel de sattı diye biliyorum oyun. Gerçekten benim devamını merakla beklediğim bir oyunu Star Wars Jedi Fallen Order ve devamında geliyor. 17 Mart'ta çıkacağı söyleniyor. Emin değilim. Ertelenme durumu olabilir. Yani ben ertelenebileceğini düşünüyorum birazcık daha. Ancak ertelenmezse çok güzel olur. Bakalım nasıl çıkacak bu oyun. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yapalım. Evet, bir diğer oyunumuza geldik. Bir diğer oyunumuzu yapan kişi Hideo Kojima. Gerçekten oyun dünyasının en iyi yapımcılarından birisi. Ve Hideo Kojima Death Stranding 2 yaptığını The Game Awards'ta duyurdu. Ancak başka da hiçbir bilgi vermedi. Videoyu izleyin, anlayın dedi yine daha öncesinde de yaptığı gibi. Benim oynama şansım daha olmadı bu arada Death Stranding'in ilk oyununu. PlayStation'a özel çıkmış zaten bildiğiniz üzere. Daha sonrasında PC'ye de geldi ancak alıp oynama gibi bir şansım olmadı daha. Bazı kesim tarafından çok beğenildi. Bazı kesim tarafından hiç beğenilmedi. Ne bu böyle falan dendi. Ama ben beğenen kesimdeyim. Oynama şansım olmadı. Bunu baştan bir söyleyeyim. Oynadığım zaman belki beğenemeyebilirim ama videolarını seyrettiğim kadarıyla beğendim yani ilk oyununu. 4 dakika 5 dakika uzunluğunda bir video bu arada. Bu yani bu yüzden Hepsini şimdi seyretmeyeceğim. Eğer siz seyretmediyseniz gidip seyredebilirsiniz yani. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yapalım. Evet, geldik bir diğer oyunumuza. Bir diğer oyunumuz Banishers Ghosts of New Eden. Bu oyunun yapımcıları Life is Strange'i yapan ekip. Bunu bir baştan söyleyeyim. Aksiyon macera türünde yapıyorlar ancak bu sefer oyunu. RPG öğelerinin de içinde bulunacağı bir oyun olacak. Yani bundan dolayı hikaye konusunda kötü bir hikayenin çıkacağını düşünmüyorum. Ancak oynanış konusunda nasıl bir şey olabilir buna tam emin olamıyorum. Çünkü bildiğiniz üzere Life is Strange yani bu tarzda olan bir oyun değildi. Ancak gördüğüm şey beni mutlu etti. Güzel bir iş çıkarmışlar gibi duruyor. Bakarım ama yani çıkınca bunları anlayabiliyoruz ancak. Bunu da söylemek lazım yani şu videoda güzel duruyor olabilir ama çıktığında oynadığımızda güzel olmayabilir. Bakalım nasıl bir şekilde çıkacak. 2023'ün sonlarında çıkacağı söylendi bu arada. Büyük ihtimalle de ertelenir. 2023'ün sonlarında deniliyorsa bu 2024'de ertelenir. Çok net bir şekilde ertelenir hatta. Şöyle de bir videoyu ilerletelim. Şurada ileride oynanış kısımları da var. Orayı da bir görmenizi istiyorum. Yanlış anlamadıysam bu yanımızdaki ya bizim karımız ya da bizim abinin bir sevgilisi ve bu kadın ölmüş. Ancak ruhu bize yardım ediyor gibi bir durum var sanırsam. Ben öyle anladım en azından. Bakalım nasıl bir şey olacak dediğim gibi. O zaman bir diğer oyunumuza geçiş yapalım. Evet, geldik bir diğer oyunumuza. Bir diğer oyunumuz Crime Boss Rockat City. Küçük çaplı bir GTA olarak düşünebilirsiniz bu oyunu. 1990'ların Florida'sında bir suç çetesi lideri olmaya çalışıyoruz sanırsam. Ben öyle hatırlıyorum en azından. Ve oyun bu arada yakın zamanda çıkacak. 28 Mart'ta çıkacak. Ve şunu da söyleyeyim, şu anda Epic Games'te %40 mı %45'e mi ne bir indirimi var oyunun. Diğer oyunlara göre birazcık daha ucuz bir hale getirmiş durumda. Bence hiç kaçırmayın derim. Bu oyundan çok fazla mutsuz olacağınızı düşünmüyorum. Ben de oyunu aldım bu arada yani. Kaçırılmaması gereken bir oyun olduğunu düşünüyorum. İndirimdeyken, ön siparişteyken oyunu alın derim. Ne güzel indirime girmiş oyun ön siparişteyken yani. Niye bu şeyden yararlanmayasınız yani. O zaman şimdi yılın oyun ödülünü hakkında konuşmaya geçiş yapalım. Evet, şimdi gelelim yılın oyun ödülünü kimin kazandığını açıklamaya. İlk önce adaylardan bahsetmek ve onlar hakkındaki fikirlerimden bahsetmek istiyorum. İlk aday God of War Ragnarok'tu ve benim kazanabileceğini net düşündüğüm oyunlardan birisiydi. Zaten çok yakın bir tarihte çıkmıştı. 9 Kasım'da çıkmıştı. Yani bu sıcaklığın da verdiği, yani yeni çıkmanın o verdiği şeyle de oyun kazanabilir diye düşünüyordum ve en büyük aday olarak onu görüyordum açıkça söylemek gerekirse ve videolarını izlediğim kadarıyla da çok da güzel bir oyun olmuştu yani. Ancak zaten söylediğim üzere kazanamadı yani. Bir diğer adayımız Horizon Forbidden West'ti. Yani niyeyse Horizon oyunları bu diğer God of War olsun, Uncharted artık çıkmıyor ancak Uncharted olsun, The Last of Us olsun falan bunlara göre bir tık daha altta kalıyor. Ancak yani onlarla aynı kalitede bildiğiniz oyunlar yani. Niye bu durumda onu gerçekten bilmiyorum açıkça söylemek gerekirse. Ama yani bundan dolayı onun kazanamayacağını zaten tahmin ediyorduk yani. Bir de God of War varken onun kazanabileceği çok da ön görülmüyordu. Ben de öyle görmüyordum. Kötü bir oyun mu? Bence kötü bir oyun değil Horizon ama niye PlayStation kullanıcıları bu oyunu diğer PlayStation özel oyunlar kadar beğenmiyor? Bunu gerçekten bilmiyorum yani. Benim için güzel bir oyun yani. Kötü bir oyun olduğunu düşünmüyorum hiçbir şekilde Horizon'un ben. Bir diğer adayımız Xenoblade Chronicles 3'tü. Benim hakkında hiçbir fikrim olmayan bir oyun açıkçası ve kazanacağını zaten düşünmüyordum. Bir diğer adayımız A Plague Tale Requiem'di. A Plague Tale Requiem'de kazanacağını düşünmüyordum. Zaten öyle de oldu. Kazanamadı yani. Ancak ilk oyuna göre daha güzel olan bir oyundu bence. Yani benim gördüğüm kadarıyla en azından. Bir diğer adayımız Stray'di. Yani Stray'de şimdi bir şey diyeceğim olmayacak tam adına göre. Oyun kötü demiyorum bu arada. Bunu baştan bir söyleyeyim. Ancak diğer oyunlara bakarak Stray'in gerçekten kazanması neredeyse imkansız gibi geliyordu bana. Ve yılın oyun ödülünde kazanan olan oyun Elden Ring. Elden Ring ilk çıktığı zaman gerçekten bayağı bir sükse yaptı. Ve bayağı da bir oynandı. Ve ben yılın oyun ödüllerini de hak ediyordu. Ancak dediğim gibi ben God of War Ragnarok'un kazanacağını daha fazla düşünüyordum. Çünkü zaten yeni çıkmış bir oyun. Onun gazıyla herkes oy atar diye düşünüyordum. Hatta şöyle bir şey de söyleyeyim. Yılın oyun ödüllerine, adaylarına baktığımda Elden Ring'i gördüğümde bir şaşırdım. Bu oyun 2022'de mi çıkmıştı diye. Çünkü ben 2021'de çıkmıştı diye düşünüyorum. Yani o kadar senenin başında çıkmıştı aslında oyun. Unutmuştum bile yani ben açıkça söylemek gerekirse 2022'de çıktığını oyunun. Ancak tabii ki de güzel bir oyun Elden Ring'de. Benim de gerçekten beğendiğim oyun. Ben böyle Souls-like türü oyunları çok severim. Delirdiğim yerlere doğru, geçtiğim için sevindiğim yerler de olur ama ben gerçekten Souls-like oyunlarını severim yani. O zaman şimdi son kısma gelelim ve videoyu da bitirelim artık. Evet, videonun sonuna geldik. İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Yani dediğim gibi bu yıl adayları böyle özel özel böyle bakabileceğimiz bir video çekemedim. Ancak bir sonraki sene bunu yapmayı düşünüyorum dediğim gibi. Elden Ring'i ve yapımcılarını tebrik ederim buradan. Yani beni <laughs> görecekler mi bilmiyorum ancak buradan yine de tebrik etmiş olayım yani kendilerini. O zaman videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmeyi lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanala aşağıda abone olup yanındaki zil butonuna basmayı lütfen unutmayın. Bunlar gerçekten önemli şeyler. Ve de yorumlara da yazın sizce kimin kazanması gerekiyordu? Doğru kişi mi kazandı yoksa diğer oyunlardan birisi mi kazanmalıydı? Bunları lütfen yorumlara yazın. Ben zaten kendi fikrimi söyledim. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.